Merhabalar, Sezen Kayhan ben. Altın Portakal Sinema Okulu'nun koordinatörüyüm. Altın Portakal bu yıl Kültür İçin Alan programıyla bir işbirliği yapıyor. Sinema Okulu kapsamında verdiğimiz eğitimler ve aynı zamanda Antalya Film Festivali'nin endüstri ayağı olan forumun etkinlikleriyle birlikte Kültür İçin Alan için bir program hazırladık. Bu program kapsamında Gaziantep, Diyarbakır ve İzmir'den seçilen 15 katılımcı festival süresince çeşitli etkinliklere katılıyorlar. Bu etkinlikler içerik olarak senaryodan film yapımına, festivallerden yaratıcı hikaye anlatımına, farklı yöntemlerle hikaye anlatımına kadar hani pek çok teorik ve pratik dersleri içeriyor. Yani pratik kısmı daha çok ağ kurma ve insanlarla tanışma bölümleri. Aynı zamanda festivalde bulunan yönetmenler ve yapımcılarla da bir iletişime geçme ve onlarla hani deneyimlerini paylaşma imkanı buldukları iki ağ kurma etkinliği var program kapsamında. Bu yıl ilk kez gerçekleşen Antalya Film Festivali Kültür İçin Alan İşbirliği'nden hem biz hem katılımcılarımız memnunuz. Bu tip işbirliklerinin geliştirilmesi dileğiyle.